Suyun kaderi elimizde. Evet, sularımız tükeniyor. Ama ben bu videoyu felaket senaryoları üretmek için çekmedim. Yapılacak çok şey var ve gerçekten üstesinden gelebileceğimizi düşünüyorum. Birlikten kuvvet doğar. Şimdi birazcık araştırmayla zaten bir sürü şey topladım. Bunları sizlerle paylaşacağım. Zaten siz de evlerinizde muhtemelen bunların birkaçını yapıyorsunuzdur. Ama yine de bunları yapılsa da yapılmasa da hepsini hiç atlamadan burada efendim aktarmak istiyorum sizlere. Öncelikle ellerimizi yıkarken, dişlerimizi fırçalarken ve erkekler tıraş olurlarken suları açık bırakabiliyorlar. Bu gerçekten güne ya da haneye vurulduğu zaman, sayısal olarak vurulduğu zaman gerçekten tonlarca suyun ziyan olmasına sebep oluyor. Bu yüzden bunu yaparken daha dikkat etmemiz gerekiyor. Onun dışında çamaşır makinelerimizi tam dolu olarak çalıştırmamız gerekiyor. Aynı şekilde bulaşık makinelerimizi de tam dolu olarak çalıştırmamız gerekiyor. Bulaşık makinelerini çalıştırmadan evvel hani tabakları, çatalları ne yapıyoruz efendim? Arıtıyoruz değil mi? Akan suyun altında bir işlem yapmamamız gerekiyor aslına bakarsanız. Neden? Çünkü zaten makine güzel bir şekilde yıkıyor. Bir de suyun altında o kadar suyun ziyan olmasına, tabakları arıtırken o kadar suyun ziyan olmasına gerek yok efendim. Nasıl yapabiliriz? Zaten yemekten sonra makineye yerleştiriyorsanız ne yaparsınız? Bir güzel peçeteyle bile silip makineye yerleştirebilirsiniz. Onun dışında hemen yerleştiremedim. Tabaklardaki yemek artıkları kurudu. Olabilir. Ne yapılabilir? Mutfakta mutlaka bir leğenimiz vardır. Onun içine su koyarız. Bir damla deterjan yeterli olacaktır efendim. Tabakları, çatalları, bardakları içine koyarız. Biraz bekledikten sonra üstlerini ne yapabiliriz? Temizleyip makineye tek tek yerleştirebiliriz. Böylece gerçekten tonlarca su geri kazanabiliriz. Öyle söylüyorum ben. Onun dışında tabii ki makineye girmeyecek bazı mutfak araç gereçlerimiz var. Onları elde yıkayacağız tabii ki. Ama şöyle yapabiliriz. Bitkisel içerikli deterjanlar var efendim. Elde yıkama deterjanları. Onlardan kullanırsak hem onu ovalayıp da böyle arıtmak için çok fazla su harcamamış oluruz. Onun dışında tasarruflu su başlıkları kullanabiliriz. Tasarruflu su başlığımız yoksa eğer nedir efendim? Çok az kısabiliriz. Eski musluklar ne güzeldi. Birazcık böyle açardık. Hani istediğimiz kadar ayarlayabilirdik. Şimdiki musluklar öyle değil. Bir çeviriyorsunuz hemen gürül gürül su akmaya başlıyor. O da aslında biraz da böyle maalesef suyun ziyan olmasına sebep oluyor. Onun dışında aklıma gelenlerden efendim mesela duş yapmadan evvel suyun ısınmasını beklerken ne yapıyoruz? Suyu akıtıyoruz. Herkesin mutlaka evinde bir kovası vardır temizden. Yoksa da edinin efendim bir tane kova. O kovanın içerisine su ısınana kadar su koyarsanız o biriken suyla isterseniz çiçeklerinizi sulayın, isterseniz temizlik yapın, isterseniz de bu hani bulaşık makinesine yerleştirmeden evvel ne yapıyorduk? Arıtıyorduk bazı şeyleri. Onun için kullanabilirsiniz.
Ayrıca evlerimizde eğer akıtan musluk varsa mutlaka bunu da tamirini yaptırmamız gerekiyor. Damlaya damlaya göl olur diye bir atasözü vardır efendim. Bunu unutmamamız gerekiyor. Akan şey sadece su değil, bunu hayat olarak da düşünmemiz gerekiyor. Çünkü aslında şu anda bizim için, hani ya bizler için demeyeyim de şu an musluğumuzdan su akarken aman susuz kalmayız demek çok da garip değil. Neden? Çünkü susuz kalmayacağımızı düşünüyoruz. Çeviriyoruz, musluktan su akıyor. Ama gerçek öyle değil efendim. Dünyanın %40'ı nereden bakarsanız bakın 80 tane ülkede şu anda su ile ilgili büyük sıkıntılar var. Suları akmıyor ya da çeşmelerinden akan suyla siz ellerinizi bile yıkamazsınız, öyle söyleyeyim size. Maalesef çok üzücü bir şey ama bu bir gerçek. Ha, bu bizi korkutmasın. Her zaman söylediğim gibi efendim, olumlu şeyler düşünelim, olumlu şeyler olsun. Bizler bu işin üstesinden geliriz. Dolayısıyla geleceğiz de, ben buna çok inanıyorum. Küçük küçük tasarruflarımızla gerçekten çok büyük birikimler yapabileceğimize inanıyorum. Su konusunda söylüyorum ki bu size para olarak da geri dönecek. Çünkü neden? Şimdi bu dediklerimi yaptıktan sonra bir önceki faturanıza bir de şimdiki faturanıza baktığınız zaman gerçekten farkı göreceksiniz efendim. Onun dışında tuvaletin bu rezervuarlarındaki sular çok fazla. Dolayısıyla ben baktım, 6, 8, 10 litrelik su kapasitesi var sifon içi için o tuvalet rezervuarlarında. Bunlarla ilgili de şimdi rezervuarınızı değiştirin diyemiyorum. Nasıl değiştireceğiz? Ama yapılabilecek şey var efendim. Örneğin nedir? Küçük pet şişeler düşünelim. 2 tane 500 mililitrelik. Onları suyla doldurup o rezervuarın içine koyulduğu zaman daha az su doluyor rezervuarın içine ve böylece her sifon çekişinde daha az suyla böylece tuvalet temizlenmiş oluyor. Bunu kovaya su koyarak hani yapanlar da olabilir ama illaki böyle yapın diyemem ben, ama bu da fikir olarak kalsın efendim. Onun dışında bir bahçeniz varsa sabahın çok erken vakitlerinde ve akşamları sulamak gerekiyor. Çünkü güneş varken sulandığı zaman köklere ulaşmadan su buharlaşabiliyor. Bu da suyu ziyan ediyor tabii ki. Ayrıca artık halıları lütfen suyla artık böyle şakır şakır sularla yıkamayalım. Halılar artık temizlik malzemelerimiz çok güzel, çok güzel temizlik malzemeleriyle silinerek de temiz olabiliyor efendim. Aynı şekilde arabaları da öyle hortum takıp yıkama devri neredeyse bitti. Ya bitmesi lazım artık. Hani yapabiliyorsanız yıkamaya verebilirsiniz. Yapamıyorsanız da bir kova alırsınız efendim. Bir kova suyla da arabanızı temizleyebilirsiniz. Yine akan suda meyve sebze yıkayacaksak eğer efendim, öncelikle ne yapmamız lazım? Bir su dolu bir kapta öncelikle onları bekletip onun içerisinde önce bir ovup ondan sonra akan hani kısık bir akan suyun altında onların son yıkamalarını yapabiliriz. Hatta o esnada yine bir leğen yerleştirip o suyu da yine çiçeklerimize kullanabiliriz. Olmadı ne yapılabilir? Hani tuvalete yine sifon yerine dökülebilir. Çevremdeki insanlarla konuştuğum zaman şuna da rastladım. Diyorlar ki ben İstanbul'da yaşıyorum. Ya işte İstanbul'dayız, deniz var, denizin oradan bizim bütün musluklara su gelir, hiç sıkıntı olmaz. Ama tuzlu su tam arıtılıp gelecek. Efendim öyle arıtmaktır, O kadar kolay işler değil. Bunlar çok maliyetli işler. Aynı zamanda sadece mali boyut önemli değil ki. Burada suyu arıtırken ki o tuz ve aynı zamanda yine kimyasallarla bu arıtma işlemi yapıyor. Kimyasallar ve tuz tekrar denize geri dönecek. Bu da deniz yaşamını etkileyecek. Yani biz kaş yapalım derken göz çıkaracağız. Ondan sonra neyi kullanacağız? Yani dolayısıyla bunlar çözüm değil efendim. Evet, dünyanın %70'i su ama biz 3'ünü kullanabiliyoruz. Hatta bunun %1'ine ancak erişebiliyoruz. O yüzden bir an önce elimizden geleni yapmamız gerekiyor. Benim mutlaka unuttuklarım vardır, sizin de bildikleriniz vardır. Onları yorumlara yazarsanız hepimiz daha da çok bilgileniriz diye düşünüyorum efendim. Şimdi siz bu videoyu izledikten sonra lütfen çevrenizdekilerle bu videoyu paylaşın ve onlara deyin ki suyun kaderi elimizde.